Hayır amına koduklarım, özellikle mi can yapmıyorsunuz?
Heh.
Sorma sayıp.
Bizim mahalle aşağıki mahalle.
Amına kodumun çocuğu.
Sizin mahalle yukarıki mahalle.
Ahmet Allah'ın yok senin Ahmet, biliyorsun değil mi?
Abi can yapmamanızdaki amaç ne?
Hayır hayır, can bir tek bana yapın amına koyayım, tamam mı?
Allah Allah.
Selamlar.
Gel lan.
Merhaba Barış çekil. Barış çekil.
Hadi gidelim karakola merkeze.
Barış çıktı, erkek adamıyla oynayacağız burada.
Oğlum bak geliyorum
Seninle burada oynayacağım. Şurayı görüyor musun? Gel gel burada oynayacağım. Seninle burada oynayacağım.
Geleceğim. Amına koydum.
Yo.
Gel gel lan.
Değiştiremiyorum, değiştiremiyorum.
Canım istiyor her gece her gece.
Bu ne?
Ananın amı.
Usta piriva, naşlı tovala.
Ya söyleseydim biraz daha.
Bir bende çalıştı, onda da yaralıydım ya amına koyayım. <laughs> Çalışmadı zaten.
Çömelerek geziyor map'te. Ghostface oynuyor sanki amına koydum.
Göt işte.
Göt müsün Ahmet?
Götün hası böyle kızılsı.
Uf dur bir dil atam o zaman.
Geçen el herkes 4 tane jeni bitirdi aynı anda. Bu el 4'teyiz.
Evet neden acaba? Çünkü geçen el katil Berkan'dı.
O kadar değil.
Oğlum bir şey yok ki map'te ya.
Ampute muamelesi çekti az önce bana acılarım. Orospu.
Bait. Ver ikinci hızı. Verdi kral. Hop iki hızı yedin götten. Buna kodumun arkasında bir sikim yok ama.
Merhaba.
Bekle bekle dur bir dur.
Ama çöme çöme geliyor.
Oraya git. Oraya geri git. Çimenlerin oraya. Oradan basarak gel. Özelliği. Söz şey yapmayacağım. Bak yapmadım. Ben adamım. Sözümde duran adamım ben. Onu da beceremiyor geri zekalı.
Moru mu attı, ne yaptı ona? Anlanı
Onu da beceremiyor.
Oyun daşşak olsak. Yani
Ya kimsenin yüreği yetmez bu yere.
Tavşan kovaladım tepeden tepeden. Akşama içeceğim şişeden şişeden.
Ananı sikeyim.
Annem beni bakkala yolladı.
Ahmet orospu evladı demiş, doğru mu?
Ama kaçıyor.
Aa havada vuruyor. Bu ne biçim bir şey amına koyayım. Bırak beni amına kodumun kökçüsü.
Lan bak ateş ediyorum bak. Bak ateş ediyorum lan bak geri zekalı. <laughs>
Hocam bura nereye tutuyorsun? Nereye tutuyorsun? Gel beraber bakalım.
Nereye geliyorsun? Nereye?
Allah Allah.
<laughs>
Nereye tutuyorsun? Berkan zevk alıyorum, doğru söyle. Seni böyle kucaklıyorum ya, boğazını böyle sıkıyorum ya, zevk alıyorum. Direkt şuna vuracağım ya, şu tepeye vuracağım.
Ulan O
Aa.
Ana.
Hey.
Bak görüyor musun? Bak havada geziniyor bak. Bir tane vurup da gitmezsin ya.
Al al al. Oo.
Ben böyle seviyorum. Panik atmayı seviyorum ben. Ha, çok mu istiyorsun, al. Hah.
Bak hala
Arkadan izliyor. Erdi mi Murat'ın evladı?
Ben yayın yapmam bu arada ya.
Oğlum
Ya senin
Kürt paletini nasıl da deviriyor kralım benim ya.
O hiçbir içi acıyorsa piçim amına koyayım ya.
Vallahi bak anlamıyordur bile o değerleme değil mi?
Ajdar siktir git.
Siktir git.
Aşk bahçemi süsleyen inci çiçeğim misin?
Gecemi aydınlatan ateş böceğim misin?
Emcuna. Kodum.
Orospu çocuğu Yusuf ne yapıyor?
Var var. Ben vallahi bak var orada para.
Oğlum niye hızlı volt atamadın?
Oğlum oradan nasıl fest atlayamadın ya?
Barış tunnel değil Barış. Ayıp amına koyayım o kadar da.
Başlarım ayıbına. Sen balta dün suratıma.
<laughs> Kanka haklı. Haklı Barış haklı.
Gel gel gel. Kardeş düdüklü tencere kafa yapıyor lan. Abo.
Abi biri bana heal basabilir mi artık?
Yansın geceler sana da söndürelim.
Evet öyle olması lazım.
Olmadı.
Bir sen zekisin değil mi? Bir sen zekisin amına kodum.
Oğlum değmedi gene.
Yo değdi. Hayır yeter. Hayır.
İlah.
Ben kör oldum.
Tecavüz edecekti bence.
Al et.
Heh.
Gel sen bana gel, bana gel. Abi Barış, Barış Arkan, Barış Arkan, Barış Arkan, Barış Arkan.
Tamam gel Allah aşkına gel. Allah Allah abi bıktırın.
Tek istediğim benim zaten. Başkasını kovalarken zevk almıyorsun amına koyayım. Gel bari. Asmayacaksın herhalde. Yeter bence.
Ay geberteceğim direkt seni.
DC'yi çakarım.
Allah beni böyle yarattı.
Hak ettin sen bunu. Sabahtan beri zırıl zırıl ağlıyorsun zaten. Berkan gebersin beni de sağlatma.
Abi dur amına koyayım.
<laughs>
Doktor bey oradan düşürüyormuş.
DC'yi çakarım.
Tamam abi.
Bak can yapmıyorum. Oyundan keyif alınsın diye can yapmıyorum bak.
Çok da sikimliydi amına koyayım yarrağımın antenleri.
Ben Ahmet'i sikiyorum. Bir saat saat.
Heal'lamaya başlayacağım mı yoksa 5 4 Amına kodumun oyunu niye sadece bana yapılıyor? Sen orospu çocuğusun. Sonra Yusuf diyor ki bana oçluk yapıyorsun, komik misin? Amına kodum bu komik mi? Lan cheese atmak istiyorum, heal'la diyorum, kafamda geliyorsun 50 saat boş boş oyalıyorum. Komik mi?
Evet.
Orospu yaptığın şey orospu çocukluğuna bu yüzden giriyor.
Tamam amaç benim eğlenmem zaten. Ben şaklaban mıyım seni eğlendireyim?
Yok yok.
Al
Aa, ne oldu?
Bir de alıp asarsa var ya üf.
Onda o göt yok. Şaka şaka şaka.
Berkan. Berkan.
Oho al. Lan tek
Berkan sal.
Oho al. <laughs> Çok iyiydi ya. Oğlum pislik yapmayın lan.
<laughs>
Lan neyin atmış ya sağına.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillah.
DJ atma, bu rezilliktir ama ya.
Hak ediyor bu ibne.
Vallahi hak ediyor Barış. Hak veriyorum sana.
Lan neyin atmış ya? Sağına doğru gitti. Sağına ana binaya doğru gitti.
Hepsi senin olsun. Ceza bir de. Para da. Ne istersen senin olsun. Yapma. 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 Yapma.
Bak maç boyu hiçbir sıkıntı çıkarmasın. Ben Mori'yi kendim sallarım. Zevk alan bir insanım.
Ölünce Allah'ın karşısına çıkacağım, ona tek bir şey soracağım. Bana neden kadın yaratmadın diyeceğim.